Ben bugünkü tarifimde tencerenin içine ilk önce kabağı değil de toz şekerini koyacağım. Tatlım için iki su bardağından iki parmak eksik toz şekerini kullanacağım. Ama ilk etapta bir su bardağını tencerenin içine koyarak karamelize edeceğim. Daha sonra kalan toz şekeri de kabakların üzerine koyacağım. Bir su bardağı toz şekeri kısık ateşte güzelce karamelize ediyoruz. Arada tenceremizi sallayarak karıştıralım. Şeker neredeyse eridi artık. Şimdi tahta kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Bakın rengi de dönmeye başladı. Şekeri yakmadan güzel bir şekilde karamelize edelim. Bu şekilde açık renkli bir tencere kullanırsanız renginin döndüğünü daha çabuk anlarsınız. Bakın şekerim karamelize olmaya başladı. Rengi döndü, bu kadar yeterli. Çünkü şekeri yakmak istemiyorum. Bu aşamada yarım su bardağı su ilave edeceğim şekerin içine. İçine suyu koyduktan sonra şeker bu şekilde sertleşiyor ama endişelenmeyin, hemen eriyecektir. Eriyinceye kadar güzelce karıştırarak kaynatıyoruz bu şekilde. Katılaşan şeker neredeyse eridi artık. Kesinlikle şeker eriyinceye kadar kabakları içine koymayalım. Çünkü bu şekilde kaynadıkça hafif bir kıvam alıyor ve kabak tatlımız çok daha güzel oluyor. Suyu koyar koymaz eğer kabağı içine koyarsanız kabağınızın parçalanmasına sebep olacaksınız. O yüzden bu şekilde hafif koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Şekerimiz tamamen eriyip güzel bir şekilde karamelize oldu. Şöyle kıvamını da göstereyim. Bakın hafif koyu bir kıvamda. Kıvamı ve rengi gerçekten çok güzel. Kaşığı çıkartıp hemen kabakları da içine koyacağım. Ben bugün tarifimde bir kilo üç yüz gram kabak kullanacağım. E, dilimleyip yıkadım hepsini bu şekilde. Bakın istediğiniz büyüklükte kabaklarınızı dilimleyebilirsiniz. Şekerin içine koyuyorum. Sizler kişi sayısına göre kabak miktarını arttırıp veya azaltabilirsiniz. Ve unutmadan sizlere kabakların altını da göstermek istiyorum. Kabuğunu çok ince bir şekilde soydum. Bu şekilde yeşillik kaldığı zaman hiçbir şekilde kabak tatlımız dağılmamış oluyor. Hepsini tencerenin içine koyuyorum. Kalan toz şekeri de bu aşamada kabağımızın üzerine döküyorum. Ben bu tarifi kız kardeşimden aldım. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oluyor. Bu yöntemle de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem rengi hem de lezzeti inanılmaz güzel oluyor. Bu aşamadan sonra tencerenin kapağını kapatarak kabak tatlısını kısık ateşte pişmeye bırakalım. Tatlımı kontrol ediyorum. Renk almaya başladı ve içine yarım su bardağı daha su ilave ettim ben. Tabi sizler de kabağın cinsine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrol ederek su ilavesi yapın. Ve damak zevkinize göre şeker miktarını da artırabilirsiniz. Ben daha fazla şeker ilave etmeyeceğim içine. Bu kadarı yeterli benim için. Ve tekrardan tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kabakları çevirerek diğer tarafını da güzel bir şekilde kızarmasını sağlayabilirsiniz.
Tatlım çok güzel bir şekilde renk alıp pişmiş. Hemen kürdanla da test ediyorum. Bakın oldukça da güzel bir şekilde pişmiş. Şimdi soğuması için tencereyi ocaktan alacağım. Ardından servis edeceğim. Ve tatlımın son halinde iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın inanılmaz güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın diğer tariflere oranla iki kat daha lezzetli oluyor. Ve hemen iç dokusunu da sizlere göstereceğim ama önce üzerine ceviz serpmek istiyorum. Tabi dilerseniz tatlınızın üzerine tahin de gezdirebilirsiniz. Ben bu şekilde sadece ceviz serpmek istiyorum. İrice kırdığım cevizleri tatlının üzerine gezdiriyorum. Ve tatlımızda hiçbir şekilde dağılma da olmuyor. Gerçekten çok lezzetli bir kabak tatlısı. Şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık ve çok şahane bir şekilde pişmiş kabak tatlımız. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, kabak tatlımız çok güzel bir şekilde pişmiş. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim çok güzel, çok lezzetli bir kabak tatlısı. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok memnun kalacaksınız. Ve bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.